Çocuklarda görülen gece alt ıslatmanın ne zaman tedavi edilmesi gerekir? Enürezis noktürna 3 ay boyunca haftada en az 2 gün alt ıslatmanın olması durumudur. Gece alt ıslatma çocukların yaşam kalitesini etkilediği gibi ailelerin de yaşam kalitesi etkilenebilir. Alt ıslatmanın tedavisinde sıvı kısıtlama, takvim yöntemi, mesane egzersizi gibi davranış yöntemler uygulanabilir. Çocuğun da sürece dahil edildiği bu uygulamalar çoğu zaman iyi sonuçlar verir. Davranışçı yöntemlerin uygulanamadığı ya da sonuç alınamadığı durumlarda ilaç tedavisi düşünmesi gerekecektir. Özellikle uzamış hastalık süreci ya da ergen yaşta henüz ilk başvuru varsa ilaç tedavisi öncelikle düşünmesi gerekebilir. Yine DEHB ve anksiyete bozukluğu gibi eşlik eden başka durumların değerlendirilmesi ve tedavi edilmesi gerekebilir.